Elraen yeni evinin salonunu gösteriyor. Çıldırdı. Yor- yorumları çok merak ediyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. İç mimar olsan göreve çağrılıyorsunuz. Kendinizi öyle geliştirin ki başkalarını eleştirecek zamanınız kalmasın. Olgun insanlar başkaları hakkında konuşmazlar. Adamsın lan! Ne alaka ama videonun altına böyle bir şey yapmış ki? Bir de sonuna çıldırdı yazmış. Sanki çok büyük bir dert ya, biz de derdimiz var sanıyoruz. İşte böyle ben kafayı yiyorum bu sosyal medyada. Böyle kafayı yiyorum. Böyle, böyle geliyorlar bana. Bunlar yayıncı değil mi amına koyayım? Sanki çok derdi var amına koyayım onların diye böyle kafayı yiyorum. Hani çıldırmayan ben, çıldırdı diye yazan bir YouTube kanalı altında çıldırdığımı düşünerek videoyu izlemeden başka derdin yok tabi amına koyayım yazan bir başka izleyici. Eşittir Türkiye sosyal medya kullanıcıları. Sosyal medya. Hayırlı olsun Tuğkan abimize. Teşekkür ederim. E- Egoist Pati'nin eski evi oturduğu benziyor. Ona mı benziyor lan? Adam sanırım almış orayı. İyi para ha. Adam orayı almış sanırım. Nasıl olsa klavyem var. Almış. Benim için almış. <laughs> İyi para kazanıyor ya. Almış orayı ya. Betonarım vardı. Çelik var. İkinci zaman büyük ihtimalle planlıyorum. Kapıdan girince sağda. Bak adam gibi yorum yapanlar var. Yeni evinin salonu şimdiki evinin yarısı. Yeni evin salonu şimdiki evin yarısı. Ne anlatıyorsun ya? Chat ne diyor bu? <laughs> Biz de derdimiz var sanıyoruz. bin altı yüz T L kira veriyor, üç yıldır oturuyor, değişiklik olsun diye taşınıyorum diyordu. Sebebi bu mu? Hayır, tek sebebi o değil. Ne peki? Ta- yani tek mi yaşayacak? Büyük değil mi ev yani? Niye böyle bir para harcıyor? Çok ses gidiyor, şikayet geliyor diye. Öyle bir şey yok. Bak tamamen hayal ürünü şu yaşadıklarınız. İnternet altyapısıdır veya bundan sonraki hayatını bahçeli bir evde geçirmek istiyordu. Değişiklik olsun diye de taşınabilir. Onun hayatı sonuçta. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bak bu adam mantıklı bir adam. Ben sordum, nedenini olumsuz anlamda yazmamıştım. Ha, özür dileriz.
Apartman istemiyor olabilir. Bahçeli fıstık gibi ev. Kanka ben ne dedim ya? <laughs> Bir de bu arada şöyle bir gerçek de var. Normal bir şeye yorum yapıp harbi sohbet etmek için bir yazı yazıp linçlenen de çok insan var. Ya bir şey merak ediyorum. Elraen neden bu kadar kilo aldı? Senin ananı s**eyim ha <laughs> falan diye yazanlar da var. Çocuk diyor ki ya kardeşim merak ettim. İnsanların kilosunu yüzüne vurmamalısın <laughs> falan diyor altında. Ya kafalar çok karışık arkadaşlar. Çok üzülüyorum sosyal medyadaki bazı arkadaşlar. Bir de şeyciler var. Onun toksik versiyonu var. Elraen'i komik bulan var mı ya? Sen ne diyorsun amına koydum yazıyor altında. Ne var kardeşim, komik bulmadığımı belirtmek istedim. Ne var bunda? Niye bu kadar triggerlandın koyun? Ya amına koydum. <laughs> Bak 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 hadi git Elraen'ini izle. Ya adamın hater olduğu baştan belli. Sonra alttaki hani cevabı veren savunan da hani e bunu niye belirtiyorsun ki sikik dikkat çekmeye mi çalışıyorsun diyor mesela. <laughs> Ha işte belli Elraen izleyici ya. <laughs> Çok salak adam var ya vallahi yani kusura bakmasın bazı arkadaşlar ama güzel fikrim var ama anlatması <laughs> uzun sürer. Yeni hayırlı olsun eyvallah. Dur lan ya bir eski niye yazdınız ya? Bir eski dur. Ben böyle şeyleri okuyorum ve harbiden önce en iyi yorumlar. Yükseltmeyi almadın abi. Ağzına sıçtınız yorumların şu an. Abi adres ver gelelim. yirmi k kişi bir yumurta duvarları toz ederiz. Şimdiki evin yarısı. Ne anlatıyor abi, bunu okuduk. Biz derdimiz var sanıyoruz. Oha o ev ne? Elraen'in mesleği ne? Yayıncılık mı? Evet. Yo doktorluk yapıyor. Günlük on beş k. Hayır ne iş yapıyor? Yayın. Ev kira olduğunu söyleyeyim aman kalp krizi falan geçirirsin. İn, inanılmaz. Lan bu bizim ev. Salona koltuk olur ya. Yeni taşınacağı ev nerede? Sana ne? Sonunu. Bak az önce verdiğim örnek buydu. <laughs> Hani <laughs> yoktan yere kavga falan çıkabiliyor. Boş video olmuş. Bak Mimar Sinan'ı çağıracaksın buraya. Senin evin düzecek ama artık metrekaresi yüzde kırk daha küçük. Mimar Sinan'ı o ağzına alma, makara yapılacak bir insan değil. İlah değil kardeşim, boş yapma. Haşa ben öyle bir şey demedim. Zaten herkesin algılama kapasitesi farklıdır. Söylediklerimi beyninle değil de başka yerine algılamaya çalışırsan ortaya senin gibi sonuçlar çıkıyor işte. Kankam takma kafana, mizah yapmayı denemiş işte. Mimar Sinan'a laf yok. Çok yetenekli, hala yaptıkları duruyor.
<laughs> Yap <laughs> yapılarında efsane sistemler var. Zamanda çok ötede bir insan. Oğlum belki şu evim şahı iç mimar Sinan diyordur. <laughs> Abi belki şu evim şahanedeki iç mimar Sinan diyordur. Yayıncılar da iyi kazanıyor ha. Bu şimdi girmiş araya. Ego aldı orayı galiba. Harbiden lan Ego İspat'ın eski evi. Değil amına koyayım, ne alakası var? Evi aldı mı kira mı? Kira. Kira diyor da almıştır bence. Kira diyor ama almış da olabilir. Zenginliğini milletin gözüne sokanları sevmem falan diyordu önceki yayınlarında. Onun için boşuna yalan söylemez. Ona bakılırsa kendisi her zaman dürüst olun der. Almamıştır. Kira muhtemelen. Elraen dürüst bir adam ama. Anlatabiliyor muyum? Yaşadık. Empati yapsanıza bir. Bunlar çok iyi yorumlar bu arada. Ben neler görüyorum. Ne hayal dünyaları. Allah'ım beni ünlü edenlerden tut. Benim kolumdan tutanlardan tut. Yok öyle biri. Onu yapan, bunu yapan, eski olmayan sevgililerim. Neler neler ya. Hacı ev çok küçük bence. Daha büyük bir ev tercih edebilirdi Tuğkan abi. Yine hayırlısı olsun. Salon orası. Öyle mi? Ben komple gezdim. <laughs> Zaten videonun bir kısmında metrekare olaylarından falan bahsederken ben olsam Sadık küçük bahçeyi bu salona katardım falan diyor. Ya arkadaşlar, oturarak para kazanmak mı? Elraen. Huu. Ve bu gerizekalı da oturarak para kazanmayı kesinlikle beceremeyecek bir adam işte. <laughs> Gördün mü? Toksi'yi görüyor musun? Oturarak para kazanmak mı? Elraen. Hani memur olsam, oturarak para kazansam, kağıt doldursam bir sıkıntı yok. Ama ben yayın yapıyorum, şerefsiz puştun önüne gideneyim. Biz yayıncılar böyle göt işte. Milletin cebinden, şu hit transferin cebinden para çalıyorum ben. Burada oturduğum yerde bunun paraları azalıyor. Ben buradan sayıyorum. Heat'in geldi mi parası? Gelmiş, tamam. Bak bu herifler vasıfsız herifler. Bunlar bir bok yapamayacak hayatları boyunca. Çünkü derdi o. Sıfır I Q yorumu. Evet kazanıyor. Sana giren çıkan ne? Burayı okurum ben. Hiçbir şey beceremeyip insanları eleştirmek mi? Heat transfer. Sen de yap, sen de kazan. Bak bunlar benim mantıklarım. Helal lan size. Ciddi olamazsın. Aynı konuyu savunuyoruz. Seninle farkında mısın? Ne oldu? Sen de yap, sen de kazan. Marple hangisi? Aa bu çocuk <laughs> bir bak ya, yanlışla birbirlerine girmişler. <clears throat> Yanlış etiket, profiller aynı, karıştırdım. Madem oturarak kazanıyor sen de yap. Sana giren ne? Gerçekten gerçek hayatta işi yok mu sanıyorsunuz? İlla ki çalışıyordur. <laughs> Manyak mısınız?
Bu yorum yapabilecek maksimum on üç yaşındadır. O çocuk bir daha bak tüymüş, gördün mü? Yok herif. Ortalığı karıştı, karıştırmış, siktirmiş, bir daha uğramamış bile buraya. Bak bir de bunlar var. Oğlum nasıl kölelersiniz? Bak şimdi ikinci bir hater damladı ortama. Oğlum nasıl kölelersiniz lan, yapmayın böyle. Adam hakaret etmemiş. Bak tipik cevap. Bunu yemeyin. Adam hakaret etmemiş, bir şey yapmamış, oturarak pazarına girmiş. Aynen öyle. Sıfır hareket var. Hala köle gibi savunma yapıyorsunuz. Yazık kankalar. Yani bu mantığı, bu şimdi yeni yeni dönemde şu var. Limon atanlara yapıyorlar bunu. Haterlar. Ya da hater yayıncıların tayfası. Limon görüyor mesela, köle. Koyun. <laughs> Yani sen oturarak para kazanmak mı Elraen diye e, laf sokuyorsun aslında orada. Millet altında e, geri zekalı bunun lafını sokuyorsun da oturarak para kazanmak bu kadar kolaysa siktir git sen de kazan. Ekmeğini ye yani o zaman diyor. Bir tanesi çıkıyor diyor ki adam küfür etmemiş, hakaret etmemiş. Çok yazık ya. Ya aman konuya bak ya. Bu böyle küçük bir örnekti. Yani ben böyle girip arada bir hem eğlenmek için hem de böyle milletin bakış açısını öğrenebilmek için girip yorumları okuyorum. Bazen çok gülüyorum, bazen çok acıyorum, bazen çok sinirleniyorum. Ee, çok garip şeyler yaşatıyor insanlar gerçekten ve yani bilmiyorum ama bu benle ilgili değil sadece. Yani çevredeki diğer yayıncıların yayıncılarla ilgili yorumları veya siktiret yayıncılığı, siyasetle veya benzer konularda bile insanların aşırı savunarak yaptığı saldırılar o kadar boşbeleş ki. Hani okuduğun zaman tüylerin diken diken oluyor ve adam ona kör kütük inanmış. Kör kütük inanmış ve saldırıyor ve adamın I Q'su yemin ediyorum otuzu geçmez. Ve böyle çok insan var. üç beş değil. Çok. Ya siktir et, bu kıskançlık falan değil oğlum. Bu gerizekalılık amına koyayım bu yorum. Başka hiçbir şey değil. Ya bu tamamen böyle başka insanların hayatını hep diyorum ya, başka insanların hayatından gözünü çekemeyen aslında böyle ağız. Yani o çocuğa yüksek ihtimal şimdi hakkını yemeyeyim bilemem ama beş bin lira göstersen <laughs> olur şey olur. Öyle bir potansiyeli olduğunu bile daha farkında bile değildir. Hani diyorum ya, başkalarının hayatlarını izlemek yerine kendi hayatlarınızın yolunu çizseniz e, herhangi bir konuda siz de başarılı olursunuz diyorum ama yok abi, adamın tek derdi gelip milletin kazandığı parayı veya yaptığı işi eleştirmek, yorumlamak falan filan yani hani hep böyle devam ediyor. Ama çocuktur ya, on üç yaşında on iki yaşında belki çocuktur. Büyüdüğü zaman değişir. Taşınman oldu, bitti mi? Yok. Daha yeni başlıyor. Ev bitti ama.
<clears throat> Abi acaba başka bir ülkede yayıncı olsa, başka bir ülkede yayıncı olsan böyle biraz tanınırlığın olsa kimsenin kimse sikinde olduğunu sanmıyorum ya. Biz arkadaşlar bakın hep söylüyorum. Bunlar normal şeyler. Çünkü ee, ya bazen öz eleştiri yapmak lazım. Şimdi herkesin yaptığı iş kendine. Bizim yaptığımız iş böyle bir iş. Biz bu yola girdik. Ben bu yola girdim. Burada da başarılı oldum. Paramı kazanıyorum çok şükür. Yarın öbür gün kazanamayabilirim. Bilmiyorum. Şimdi kalkıp bu insanlar oturup A kişisiyle B kişisini kıyaslıyor. Ben kendim söylüyorum. Benim babam on üç yaşında, on dört yaşında okulu, okulu bir köşeye bırakıp atlamış ticarete. Deli gibi çalışan adam. kırk beş sene elli sene kendini ticarete adamış. Bildiğin taştan kazıya kazıya para kazanıp bizi okutmuş. Ablamı okutmuş. Ne zorluklar yaşadı ben gördüm, biliyorum. Biz gene belirli bir haldeydik, orta halliydik, bir şeydik. Bir şekilde e, çok zor durumlar yaşamadık. Yaşadığımız dönemler oldu ama öncesinde insan şunu düşünmeli. Benim babam böyle bir hayat sundu, böyle eğitim verdi bana, beni böyle geliştirdi. Bunun çok çok daha zor durumda yaşayanı var. Taş toplayanı var, koli toplayanı var, şişe toplayanı var. Ee, anası ağlıyor insanların, anası anası. Sabah beşten gecelere kadar çalışan insanlar var iki kuruş paraya. Şimdi adam bu bakışla, bu mantıkla oturup be, benden nefret ediyorsa o, o benim için umutsuz vaka. Yani o ona bir şey yapabileceğim bir şey yok. Haklıdır. Kendince haklıdır. Ben o adama gidip de taş toplayan adama git sen de yayıncı ol diyemem tabii ki de. Ama şu artık ee, ömrün, hayatın bize çizilen yolların veya kendi bulduğumuz yolları başka insanları vurdurarak kendi isyanınızı, kendi nefretinizi kusmanın bir lüzumu yok. Bir şey olmadı. Şu an çok tatlı konuşuyorum. Yani hak vererek konuşuyorum. Ya benim her kesimden çevrem var. Abi taktığımdan değil oğlum, bir durun lan. Bir bilgi veriyorum. Bir mantığımı anlatmaya çalışıyorum. Yani şunu söylüyorum. Karşınızdaki insanlar çok para kazansın veya kazanmasın. Eğer laf attığınız adam bunların bilincindeyse o adama laf atmamalısınız. Çünkü ben de biliyorum neyin ne olduğunu. Ben yayıncı olarak ne kadar para kazanırsam kazanayım. Bunu ne kimsenin gözüne soktum bugüne kadar ne de sokarım, umurumda değil. Çünkü kimse ilgilendirmez. Sen beni ben olduğum için izlersin, seversin. Cebimdeki para kimseyi ilgilendirmez. Ben onun bilincinde yaşıyorumdur. Ona göre yapmam gerekenler, üstüme düşenleri yapıyorumdur. İnsanlara davranış biçimimi, insanlara yaklaşımımı, özel hayatımdan bahsediyorum. Ya da yıllardır bize gelen evimi temizleyen kişi olsun. Ona ben insan gibi davranıyorsam, onunla aynı sofrada oturup yemek yiyebiliyorsam, bir kişinin benim kazancımla ilgili laf atmasına hakkı yok. Belasını sikerim.
Ha git para mekanizmasıyla yaşayan insanlara lafını at, bana ne? Ama bana atma. Çünkü benim yaşantım öyle bir yaşantı değil. Ben paramı savuran, paramı şey yapan bir kimse de açıklama yapmak zorunda değilim. Ben kendi paramı harcıyorum. Milletin cebindeki parayı harcamıyorum. Kimseye zorla donate at demiyoruz. Kimseye bilmem ne. Zamanında belki küçük yayıncıyken e, bar açıyorduk, bilmem ne yapıyorduk. İhtiyacımız oluyordu tabii. Ama ben bu mantığı anlamıyorum. İnsanların, ya bizimki göze batmasın abi. İnsanlar neler yaparak ne paralar kazanıyor. Üf. Ne paralar kazanıyor millet. Bak ben bir kuruş bile vergimi, bir kuruş bile hesap yapa yapa, bir kuruş bile eksi vergi, vergi vermemek için bazen muhasebecim kızıyor bana yani. Sen diyor ki hasta mısın lan diyor. Manyak diyor yani, bu kadar vergi takıntın ne? Bir sürü mevzu anlatırım. Bunu paylaştığım için anlatıyorum yani ama bu insanların artık kazancından bir gözünüzü çekin. Sen bilemezsin benim ne kadar kazandığımı ya da o parayla neler yaptığımı. Bunun kimseye hakkı düşmez. Kimse oturup da bunu konuşamaz. Ayıptır bir kere. Eğer ben ayıp yapıp da gözünüze sokmuyorsam ayıptır. Benim düşüncem bu. Ya yapan yapsın. Gene yarın da konuşmaya devam edecek herkes de. Yani ben on senedir bu işten ekmek yiyen bir yayıncı değilim oğlum. Öyle bakın olaya. Yani sizi rahatlatayım. Ben on yıldır para kazanmıyorum bu işten. Ben iki yıldır varım. iki yıl. Var olduğum günden beri de şirketle bağlantılı işimi yapıyorum. Her şeyimi tertemiz yapıyorum. iki yıl ya. Yayıncılık vergisi var diye bir şey yok oğlum. Bu ülkede vergi ödemeden bir kuruş bile kazanamazsın. Yayıncılıkla bilgisi yok onun. Vergini ödeyeceksin çatır çatır. Kazansan ne olacak ya abi, kime ne? Ya onu söylemeye çalışıyorum yani. Ben onun babasının kazancına gözümü dikip de yorum yapıyor muyum? Öyle düşün. Ama işte insan gözünün olunca, bir de sosyal medya gerçeği olunca isteyen istediğini söylüyor. Diyorum ya geçen gün bir tane gerizekalı izliyorsun beni, gitmiş eski kız arkadaşım bulmuş bir yerden senin hakkında çok kötü şeyler söylüyor yayınlarında diye yorum yapmış mesela. Bu kadar basit sosyal medya. Bu kadar basit. Bir gece boyunca onun tantanası döndü benim hayatıma. Bir salağın yorumu beni bir gece boyunca uğraştırdı mesela. Niye? Kendimi açıklayayım, öyle bir şey yok falan filan. Klavye çok güzel bir şey. Klavye müthiş bir şey yani. Çok seviyoruz. Halbuki konu çok basit. Sen beni eleştir. Yaptığım yayıncılığı eleştir. İçeriğimi eleştir. Ne bileyim bir şeylerimi gördüğün kadarını eleştir. Ama varsayımlar üzerinden eleştirme abi. Sen benim anamı babamı yorumlayacak, eski kız arkadaşıma gidip bir şey söyleyecek, benim parama, kazancıma, oturduğum eve, yaşadığım hayata, özel hayatımda aldığım kararlara yorum yapabileceksen kimsin amına koyayım yani? O hakkı sana kim tanıyor ki?
Bu çok yanlış. Bu da işte cahilliğimizden yani. Cahil milletiz baktığın zaman. Öyleyiz yani. Kimse bunu, kimse bunu yadırgayamaz. Cahiliz. Hayatımızın tek odağı başka insanların hayatları. E doğal olarak da bu kadar sinir, stres bir toplumda, açlığın sürdüğü bir toplumda ben bunları normal karşılıyorum. İşte sabrı olan direnebiliyor benim gibi. Sabrı olmayan saçmalıyor. Dayanamıyor, edemiyor falan filan. Allah bütün milletimizin sonunu hayır etsin, ne diyeyim. Umarım her gün bir, bir, birileri e, yüzdelik oranla daha fazlası ferahlar, e, cebine parası girer, huzurlu, kaliteli, tıpkı diğer ülkelerde gördüğümüz gibi bir yaşama ulaşır da millet birbirini dürtmeyi, tacizlemeyi ve e, kin kusmayı, nefret kusmayı bırakırlar. Ben bunun e, maddi durumla hiç ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Ama maddi durumu şuna bağlıyorum. Yani maddi durumun eksikliği, parasızlık insanlara kötü yansıyor. Çünkü mutsuz, huzursuz, stresli, isyankar, baymış, yılmış. E bir insanda bu olursa ne oluyor tabii? Dışa vurum oluyor. Daha çok cinayet işleniyor, daha çok kavga çıkıyor, daha çok tecavüzcü çıkıyor, daha çok taciz çıkıyor. Vesaire vesaire bir sürü mevzu. Nefret kusuyor millet. Zehir atamıyor çünkü. O yüzden empati yapıp böyle sürekli idare etmeye çalışıyoruz. Bu ülkeden hayır gelmez değil oğlum. Bu ülkeden hayır gelir de. İşte herkesin, ya ben şu konuşmalarıma bile bana şu an sektere yarrağım amına yapan adam var şu an, biliyorum. O zihinle evet hiçbir yere gidemeyiz. Ama şu konuşmayı bile böyle çomağa çevirip götüne sokmaya çalışan adamlar bile olduğu için evet, ben de aynı şeyi düşünebilirim. <clears throat> Abi yirmi dört saat böyle konuşsan dinlerim. Yok ha, o kadar enerjim yok. O kadar enerji sahibi değilim maalesef. Çünkü üç yıldır konuşuyorum. üç yıldır konuşuyorum ama eminim ki çok da fayda gösteriyor. Almayan almasın, alan alacak.